Bir varmış bir yokmuş, günlerini uyuyarak geçiren bir kedi varmış. Bu kedinin adı Niko'ymuş. Niko çok meraklı ve obur bir kediymiş. Evde sürekli dolaşır, ne bulursa yemeye çalışırmış. Sahibi, onun iyiliği için evdeki zarar göreceği şeyleri kaldırmış. Kedisi Niko'yu çok seviyormuş. Ona mamalar, oyuncaklar ve yumuşacık bir yatak almış. Bir gün Niko evde yalnız kalmış. Hemen yatağından kalkmış, oyuncaklarıyla oynamaya başlamış. Oradan oraya zıplamış, koşmuş ve çok yorulmuş. Karnı acıkınca mama kabına gitmiş ve o kadar çok yemiş ki karnı şişmiş. Artık uykusu gelmiş ve yatağına gitmiş. O sırada sahibi eve gelmiş. Niko, canım, uyuyor musun?" diye seslenmiş. Niko kıvrılarak miyavlamış. Sahibi bir terslik olduğunu hemen anlamış. Niko'yu kutusuna koymuş ve veterinere götürmüş. Veteriner, Niko'yu muayene etmiş ve karnının ağrıdığını fark etmiş. Ona bir ağrı kesici yazmış. Niko biraz rahatlamış. Sahibi, onun daha iyi olduğunu görünce çok sevinmiş. Veteriner de demiş ki, hazır gelmişken aşılarını da yapalım. Veterinerdeki işleri bitince Niko mutlu bir şekilde eve dönmüş. O günden sonra Niko daha ölçülü yemiş ve evde çok daha mutlu olmuş ve böylece gökten üç elma düşmüş. Biri Niko'nun karnına, biri sahibinin kalbine, biri de bu hikayeyi okuyan çocuklara.